Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir konuyla açılış yapacağım. Ama onun öncesi ufak bir açıklama yapayım. Neden bu kadar uzun süre video atmadığımı. Arkadaşlar bildiğim gibi açıklamalar da yapmaya çalıştım ama onun haricinde bazı sıkıntılarım da oluştu. Sınavlarım oldu. 2 bölüm okuduğum için fazla sınavlarım oldu. Bundan dolayı sınavlarıma odaklanmam gerekti. Ondan sonrası bayramda oydu buydu derken uzun süre video atamadım sizlere. Bugün de yepyeni güzel hazır YKS'den de öğrenciler çıktı. Onlara da şimdiden geçmiş olsun diyeyim artık. Hani bu rahatlamaya ihtiyacınız var. Gerçekten çok stresli bir dönem. Onlarca onların merak ettiği sorular da geldi. Onları da cevaplayayım. Hem de daha yeni tercih yapacak arkadaşlarımıza da bir yanıt olsun. Doğru tercihler yapmanızı isterim. Çünkü 4 yıl bu bölümü okuyacaksınız ve hiç pişmanlık duymanızı istemiyorum. Ve doğru bir şekilde yönlendirmenizi istiyorum açıkça söylemek. Benim düştüğüm hatalara düşmeyin. O zaman başlıyorum videoya. Şimdiden iyi izlemeler sizlere. Arkadaşlar öncelikle en çok sorulan sorulardan biri bana şey oldu. Endüstri mühendisliğini İngilizce mi okumak daha mantıklı, Türkçe mi okumak daha mantıklı? Ya bana kalırsa ben Türkçe okuyorum ama keşke İngilizce okusaydım. Başta bana hani keşke bunun uyarısını yapan biri olsaydı. İngilizce okumak bana göre her zaman mantıklı geliyor. Çünkü bir nevi de olsa mesleki İngilizcenizi de öğrenmiş oluyorsunuz ve İngilizce zaten artık mühendisler için vazgeçilmez bir dil oldu. Hatta herkes için, bu meslek ayrımı yapamayacağım burada. Her meslek için illaki bir İngilizce öğrenmemiz gerekiyor artık bizim. Onun için hani İngilizce hayatınızda mühendisler için şunu da söyleyebilirim. İngilizceyi zaten iyi bilin. Ama yanında bir dil de öğrenmeye çalışın. Çünkü ben bunun zorluğunu çekiyorum şu an. Keşke diyorum İngilizce okusaydım, İngilizcem olsaydı da yanına şu an bir dil ekliyor olsaydım. Ama ben şu an İngilizceyi öğrenmeye çalışan bir insanım. O yüzden benim size her zaman tavsiyem, bir bölüm İngilizce okuyabiliyorsanız okuyun. Ya baktınız yapamıyorsunuz, zorlayın arkadaşlar. Çünkü İngilizce hayatınızda olacak. En azından hani şey yapmış olursunuz. Yani bunu okulda alırsanız dışarıda öğrendiğiniz gibi olmuyor. Okul daha mantıklı oluyor. Çünkü orada mesleki kelimelerinizi de öğreniyorsunuz. Ben dışarıdan öğrenen bir insan olarak şunu açıkça söyleyebilirim. Normal günlük konuşmayı öğrenebiliyorum. Mesleğim için ekstra bir çaba sarf etmem gerekiyor. Ama siz bu zorluğu çekin istemiyorum. Yani tutturabildiyseniz İngilizce okuyun. Ama tutturamadıysanız da çok üzülmeyin. Ben de Türkçe okuyorum. Ama kendim bir şeyler yapabiliyorum yani. O yüzden asla canınızı sıkmayın. Ha İngilizce kazandıysanız kesinlikle İngilizce okumanızı tavsiye ederim. Bunun harici ilk yıl bilgisayar lazım olur mu diye bir soru gelmişler bir arkadaşımızdan.
Şöyle söyleyebilirim. Arkadaşlar, ben teknik resim dersi aldım. Diğer üniversitelerde var mı bilmiyorum. Araştıramadım, vaktim olmadı. Ama şöyle söyleyebilirim. Ya bir endüstri mühendisi olsak da artık mühendisler olarak bir nevi yazılımın bir tarafından tutmamız gerekiyor. Çünkü hayat bunun dönüyor ve problemleri ne kadar hızlı çözebilirseniz sizin için o kadar iyi oluyor. Bir yazılımla problemin en hızlı, hızlı çözümüdür. Biz mesela endüstri mühendisi olarak veriyi toplayabiliriz. Ama bunu yazılıma dönüştürüp verideki problemleri çözüp fabrikada bir uyum içinde çalışmasını sağlarsak daha iyi oluyor. O yüzden arkadaşlar, hangi mühendislik okursanız okuyun, yazılımın bir ucundan tutmanız gerekiyor. Bunun için de ilk yıl bilgisayar lazım olur mu sorusuna gelmeye çalışıyorum. Yani hani benim tavsiyem ilk yıl alabiliyorsanız alın. Ama böyle hani gelişi güzel bir bilgisayar da alın demiyorum. Çünkü çok programlar yüklüyoruz. Yazılımlarla ilgileniyoruz. Projelerimiz oluyor. Kendinize iyi bir bilgisayar almaya çalışın. Bunun da yani kendim de araştırırım. Bunun önerilerini de yapmaya çalışırım size. Ama hani ilk yıl bilgisayar alabiliyorsanız alın, alamıyorsanız da çok can sıkmayın. Okulların imkanlarını kullanabilirsiniz. Benim de ilk yıl düzgün bir bilgisayarım yoktu. Teknik resim ya da diğer derslerim için hocalarımızın bilgisayar laboratuvarlarını kullanmaya çalışıyordum, hocalarımızdan izin alarak. Hani siz de böyle şeyler yapabilirsiniz. Alabiliyorsanız alın. Direkt işin içine girin bence. Çünkü kendi bilgisayarınız olduğunuzda çoğu şeyi deneyebiliyorsunuz. Ya biz teknik resim dersinde mesela benim kendi bilgisayarım olsa teknik resmimi daha da ilerletebilirdim diye düşünüyorum. O yüzden ilk yıl alabiliyorsanız alın, alamıyorsanız da ailelerinizi çok sıkmayın, canınızı da çok sıkmayın. Okulların imkanları oluyor, onları da kullanabilirsiniz. Ve her zaman şunu tavsiye ederim. İlk yılınızda olsa yazılımla bir yani bütünleşmeye çalışın, anlatabiliyor muyum? Ufaktan da olsa başlayın. Mesela ufaktan hesap makineleri yapın. Hani bunun gibi şeyler yapın. Onun harici şunu söyleyebilirim. Derslerinizi arkadaşlar düzenli çalıştığınız sürece hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Ve bence yüksek ortalama yapmaya çalışın. Çünkü ortalamayı yükseltmek çok zor. Hani yüksek bir ortalamayla başlarsanız mükemmel olur. Ortalamanız hani zaten ilerleyen derslerin zorluğuyla düşüyor. İlk yıl ne kadar yüksek bir ortalamayla kapatabilirseniz sizin için o kadar mükemmel olur. Ben şahsen açıkça söylüyorum, ilk yıl yüksek bir ortalamayla kapattım. Ama sonraki dönemlerde derslerim zorlaştığı için bir tık daha şey oluyorsunuz. Bunun harici bir arkadaşımızla yazılımla ne alakası var endüstri mühendisliğinin, yani arasındaki alaka, ilgi nasıl demişti. Onu da ufak burada açıklamak istiyorum. Arkadaşlar, biz endüstri mühendisleri dediğim gibi sahalarda verileri topluyoruz. Evet, bunları bilgiye de dönüştürüyoruz. Ama bu bilginin ötesinde bir şey lazım. Ve zaten kendi alanımda da ben bilgisayar programlama dersi alıyordum ve orada da Python dilini kullanıyordum.
O yüzden hani yazılımı zaten ekstra şey, hani bilgisayar mühendisliğinde çap, yazılım mühendisliğinde çap yapmadığınız haricinde de endüstri mühendisliği zaten bu dersi görüyorsunuz. Çünkü elinizde bilgiyi topladığınızda o bilgiyi hani oradaki verilere, yazılıma aktaramadığınızda hiçbir anlamı olmuyor. O yüzden hocalarımız zaten bize hani yazılımın temelini veriyor ama tabii ki gene kendinize bitiyor arkadaşlar. Yazılım tekrar edilmediğinde ya da çalışmaları yapılmadığında, farklı projeler denemediğinizde gelişecek bir şey değil. Ben de ilk zamanlar çok zorlandım. Hatta dedim ki ya yaparım, şöyle olur, böyle olur diye düşündüm. Ama olmuyor arkadaşlar. Üzerinize düşmeniz gerekiyor. Ben şu an ekstra yani yazılımda bir tık kendimi daha geliştirdim. Bilgisayarda çap yaptığım için orada veri yapıları, algoritmaları falan gördüm. Ama bunlar hani illaki çap yapın diye söylemiyorum sizlere. Bunları YouTube'da zaten bir sürü dersleri var ya da Udemy'den bir sürü eğitimler alabilirsiniz. Ben de oralardan eğitimler alarak biraz da kendi eksiklerimi kapattım. Ve hani farklı projeler yapmaya çalışın. İlgi alanlarınız olsun. Onun harici size derslerimiz aslında endüstri mühendisliğinin dersleri çalışıldığında çok da zor dersler değil arkadaşlar. Zaten ilk yıl temel dersleri alacaksınız. İşte matematikte, fizikte, fizik 1, fizik 2, matematik 1, matematik 2 falan alıyorsunuz. Yani endüstri mühendisliğine giriş dersleri falan oluyor. Biraz sizi ilk yıl şey yani mühendisliğe ısındırmaya çalışıyorlar. İkinci yıl artık böyle bir fark ediyorsunuz. Evet, yani mühendislik değil. Bu olayın ciddiyetine varmanız gerekiyor. Ama asla gözünüzü korkutacağınız bir şey yok. Ben şu an iki bölüm okuyorum. Çok da mutluyum arkadaşlar. Tamam, sıkıntılarım oluyor. Bazen yaşıtlarım gibi gezemiyorum, tozamıyorum, eğlenemiyorum. Ama gerçekten mühendislik okuduğunuzda bu farkı hissediyorsunuz. Ve kendinizin hani aslında o olaya girdiğiniz anda bir mühendis gibi hissetmeye başlıyorsunuz. Ve her zaman şunu diyeyim mühendislik kazandığından beri. Evet, ben artık mühendislik okuyorum ama ben bir nevi de mühendisim. Ona göre davranın, ona göre konuşun. Hani yani mesleğinizi ne kadar çabuk kabullenirseniz aslında o kadar hızlı adapte olursunuz ve derslerinize o kadar çok önem verirsiniz. Ben her zaman size açıkça söylüyorum. Derslerinize çok önem verin arkadaşlar. Ortalamayı düşürmek çok kolay ama ortalamayı arttırmak gerçekten zor. Ve hepinizin derece öğrencileri olmasını çok isterim. Bugünlük videom bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ekstra yeni videolarımla devam edeceğim. Bir dahaki videomda da çapı anlatacağım. Merak eden arkadaşlar abone olup bildirimleri açarsa çok mutlu olurum. Çapla alakalı merak ettikleriniz varsa yorumlara bildirebilirsiniz. Ya da Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan bana mesaj olarak dönebilirsiniz. Elimden geldiği kadar yorumlarınıza, mesajlarınıza hızlı dönmeye çalışıyorum. Bana abone olursanız da çok mutlu olurum. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.